Herkese merhaba. Ben diş hekimi Bülent Özçağatay. Bugün sizlere az bilinen bir konu hakkında açıklamalar yapmak istiyorum. Bazı bilgiler vermek istiyorum. Bu videomuzun konusu kenar sızıntısı. İngilizcesini şöyle yazdım. Okuması daha havalı olacak ama konunun anlaşılır olabilmesi için konu başlığımızı Türkçe olarak söylemeye devam edeceğim. Konu başlığımız kenar sızıntısı. Kenar sızıntısı nedir? Kenar sızıntısı yaptığımız bütün gümüş amalgam dolguların ya da beyaz dolguların diş ile bağlantısının arasında meydana gelen mikroskopik diyebileceğimiz gözle görülmeyen bir aralık, bir boşluk, bir sızıntı. Bu kaplamaların altında da meydana geliyor. Bildiğiniz gibi kaplamaları düzelttiğimiz dişlerin üzerine yapıştırıyoruz. Ama diş ile yapıştırıcı arasında, kaplama arasında yine aynı şekilde mikroskopik, gözle görünmeyen boşluklar olabiliyor. Buralardan sızmalar olabiliyor ya da sonradan bu tip bir boşluk, aralık ya da sızma meydana gelebiliyor. Bu konu diş hekimliği bilim dalını gerçekten çok fazla meşgul eden bir konu. Diş hekimliği bilim dalı yaptığımız bütün restoratif çalışmaların, gümüş amalgam dolguların, beyaz dolguların dolgu ile dişin arasında bir sızıntı olmaması için gerçekten büyük çabalar göstermekte, büyük emekler vermektedir, büyük çalışmalar yapmaktadır. Kullanılan materyaller, malzemeler dolguyla diş arasında herhangi bir boşluk kalmaması için gerekli olan bütün özellikleri taşımasını sağlamaya çalışmaktadırlar. Böylece bir dolgu yapıldıktan sonra dolgu ile diş arasında bir sızıntı, bir mikroskopik boşluk, bir aralık, bir boşluk olmasın ve buraya mikroorganizmalar yerleşmesin ve böylece dolguyla diş arasındaki bağlantı bozulmasın. Uzun ömürlü, sağlam, dayanıklı, kullanışlı, konforlu çalışmalar halinde kalsınlar. Bu kaplamalar için de geçerli. Tabii bu o kadar kolay bir konu değil. Gerçekten de bir restorasyonun, bir beyaz dolgunun yapılması sırasında diş hekimlerinin tamamının çok dikkate aldığı, ciddi emek verdiği, üzerinde durduğu ve dolguyla dişin birbirine mükemmel tutunmasını sağlamaya çalıştığı bir konu. Diş hekimi çürüğü temizledikten sonra meydana gelen boşluğu, bizim kavite dediğimiz çürük ya da kırık nedeniyle meydana gelmiş dişteki madde kaybını temizledikten sonra, düzelttikten sonra Dolgu materyallerinin özelliklerini en üst seviyede kullanarak, en dikkatli bir şekilde kullanarak dolguyla diş arasında bir boşluk kalmasın, bir aralık kalmasın ya da sonradan kolayca bir aralık, bir boşluk meydana gelmesin diye en üst seviyede çaba gösterir. Çünkü eğer böyle bir boşluk ya da aralık kalacak olursa burada meydana gelen mikroskopik sızıntı ve o sızıntının içindeki mikroorganizmalar dişin içine yerleşir, dolgunun altına yerleşir. Oralarda çürük oluşturur. Bir süre sonra da hassasiyetler, ağrılar filan başlayabilir. Ya da dolgu kolayca yerinden çıkar. Tabii herkesin çok merak ettiği bir konudur. Bizlere, bütün diş hekimlerine çok sık sorulur. Bir dolgu yapılır, ne bileyim, bir lamina yapılır, büyük bir restorasyon yapılır. Herkes merak eder. Hocam bu ne kadar gider? Sağlam mıdır, dayanıklı mıdır, ömrü nedir? Özel diş hekimlerine yapılıyorsa verdiğimiz para boşuna gider mi? Çünkü bir dişçiye gitmek, bir diş hekimine gitmek gerçekten hiç kimse için o kadar kolay değildir. Ama zorunluluktan sonunda gidilir bir diş çürüdüğü zaman, kırıldığı zaman. Sonra da hastalarımızın hemen hemen tamamı ben öyle harika bir dolguya, o kadar sağlam, dayanıklı, uzun ömürlü bir dolguya sahip olayım ki ya da bir laminaya sahip olayım ki mümkünse bir daha diş hekimine hiç gitmeyeyim. Bunu da uzun yıllar kullanayım diye düşünürler. Çok da haklılar tabii ki. Bizim için önemli olan günlük yaşam konforu. Bir beyaz dolgu, bir kompozit lamina yapıldığı zaman hastalarımızın tamamı günlük yaşam konforlarının aynı şekilde devam etmesini, bir yemek yeme sırasında hiçbir şekilde kırılma, çıkma, yerinden ayrılma gibi bir problem olmamasını isterler. Diş hekimi de zaten bunun için çaba gösterir. Tabii bu kenar sızıntısı gerçekten çok önemli bir konu. Eğer dolgu yapımı sırasında dişle dolgu arasındaki bağlantı tam istenilen özelliklerde olmazsa, ki biz buna hiç inanmıyoruz. Bütün diş hekimlerinin buna en üst seviyede çaba gösterdiğine ben eminim. Çünkü hepimiz gerçekten çok özen ve dikkat gösteriyoruz bu konuya. Ama sonradan ağız bakımındaki zayıflıklar nedeniyle dişin etrafına yerleşen, diplerine yerleşen, aralarına yerleşen gıda artıkları mikroorganizmalar için beslenme ve çoğalma imkanı sağlamaktadır. Tabii mikroorganizmalar çok fazla sayıda çoğalınca atık ürün olarak asit çıkıyor biliyorsunuz ve bu asitler dişlerimizi çürütmekte.
Eğer ki gıda artıkları her gün düzenli bir şekilde her yemekten sonra başarılı bir şekilde temizlenecek olursa, fırçaydı, diş ipiydi, diş arası fırçasıydı kullanılarak temizlenecek olursa böyle sıkıntılar genellikle kolay kolay meydana gelmez. Ama diş bakımındaki zayıflıklar nedeniyle gıda artıkları kalacak olursa özellikle dolguyla dişlerin birleşim yerlerine, dolgu kenarlarına, laminaların kenarlarına, kaplamaların kenarlarına, diplerine gıda artığı biriktiği zaman mikroorganizmalar bayram ederler. Buralara hemen yerleşirler, koloniler oluştururlar ve bu gıda artıklarıyla beslenerek sayıca çok çoğalırlar. Tabii mikropların sayıca çoğalmaları demek hastalık demektir, problem demektir. Ağızda da diş çevresinde böyle bir mikroorganizma çoğalması söz konusu olduğu zaman meydana gelen asitler de dişleri çürütmekte, dişle dolgunun bağlantı yerlerini bozmakta, aralara yerleşerek yeni çürükler oluşturmakta çok kereler görülmüştür. Hep dolguların altında çürük vardır. Hatta bazı hastalarımız ya acaba doktor benim dolgumu yaparken çürüğü temizlemeden mi dolgu yaptı? Tabii biz buna hiçbir zaman inanmıyoruz. Bütün diş hekimleri çürükleri çok dikkatli bir şekilde, çok başarılı bir şekilde temizler. Çürüğün üzerine dolgu hiçbir diş hekimi yapmaz. Bu olacak bir şey değildir zaten. İnanmıyoruz böyle bir şey olacağına. Ama tabii çürük çok karmaşık bir konu. Mikroorganizmalar mikroskopik seviyede öyle bir çalışırlar ki dişin minesinde olsun, minenin altındaki dentin tabakasında olsun, mikroskopik seviyede öyle demineralizasyonlar, dekalsifikasyonlar meydana getirirler ki bir süre sonra bunlar çürüklere dönüşebilir. Tabii bu konu yönetilmesi gerçekten kolay olmayan bir konudur. Biz inanıyoruz ki bütün meslektaşlarımız dolguları yaparken dolgu ile dişin bağlantı yerlerini ya da bir kaplamayı yapıştırırken kaplama, yapıştırıcı materyal ve diş arasındaki ilişkileri en üst seviyede yönetmeye çalışırlar. En doğru şekilde yapmaya çalışırlar. Genellikle burada sıkıntı ağız bakımının zayıf olması nedeniyle ortaya çıkar. Çünkü çok yavaş meydana gelmektedir çürükler genellikle. Tabii dişlerin sahipleri de aman ne olacak ya bir şey olduğu yok, yiyoruz içiyoruz. Ne var işte sabah akşam fırçalıyorum, yatmadan yatmaya fırçalıyorum diyerek yaptıkları diş bakımının yeterli olduğunu düşünebilmektedirler. Ben tabii YouTube kanalımızda bir video yaptım. Bence çok ilgi çekici bir video. Videonun başlığı sabah akşam diş fırçalıyorum gene de dişlerim çürüyor.
Ya da işte diş eti problemlerim oluyor. Bu videoyu özellikle yaptım. Çünkü sabah akşam diş fırçalamak maalesef yetmiyor. Diş bakım videolarında açıkladığım gibi kesinlikle her yemekten sonra çok iyi diş fırçalanması gerekiyor. Diş ipi kullanılması gerekiyor. Diş arası fırçaları kullanılması gerekiyor. İşte asitli gıdalardan uzakta durmamız gerekiyor. Dişlerimizi biliyorsunuz asitli gıdalar fena halde etkilemekte, fena halde zarar vermekte. İşte kolalı içecekler, gazozlar ya da işte böyle limon suyu içmek gibi alışkanlıklar. Bunlar dişlerin çürümelerine yol açmaktadır. Tabii bu tip asitli beslenmeler dolguyla diş arasındaki o kenar sızıntısının meydana gelişini kolaylaştırır, artırır. Bunları da dikkate almak gerekmektedir. Evet, bir dolguyla dişin arasında sonradan çürük meydana gelir mi konusu bu kenar sızıntısına bağlıdır. Kenar sızıntısı da diş hekimi için çok önemli bir konudur. Bütün diş hekimler buna gerçekten çok özen ve dikkat gösterirler. Sizler de dişlerinizi çok iyi fırçalar, her yemekten sonra fırçalar, fırçanın arkasından diş ipi ve diş arası fırçaları kullanırsanız dişlerinizin arasında gıda artığı kalmazsa bu tip problemlerle kolay kolay karşılaşmazsınız. Zaten her yıl gideceğiniz doktor kontrollerinde bunların olup olmadığı da anlaşılır. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Biliyorsunuz sizin beğenileriniz bizlere çok büyük katkı yapmakta ve videoları ön plana çıkmasına yardımcı olmaktadır. Videolarımız daha çok görünürse çok sayıda kimseler videolarımızdan faydalanabilirler. Beğeni tuşuna basalım, abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı sevdiklerinize mutlaka anlatın, tanıtın. Onlar da yaptığımız açıklamalardan faydalansınlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.